Yok bunlar buraya sen oturacaksın gel. İyi. Yakala oğlum. Montunuz düştü efendim. Murat. Bırakın bir saniye. Murat, sen şu an çok güzel bir şey yapıyorsun, değil mi? Ama ben sevmedim ki bunu. Kaybolun, kaybolun. Olur, olur şey yapmayalım o zaman, kalkalım. Ne yapalım, yan tarafa geçelim. Cipsi aldım. Fıtı, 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 fıtı. Kızdın mı? Yok, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim. Bizimkilerin gazına geldim ben ya. Afilli masa dediler, violonsel dediler. Dedim oğlum bak bunlar öyle bir kız değil. Ama işte insan cihayla olunca tabii semer vuran çok oluyor bunlar. Ee, sevgilim nasıl bugünlerde? Sevgilim? İyi işte ne olsun. Bir taraftan film var, diğer taraftan da bizim bir bal mevzusu var. Onu çözmeye çalışıyoruz. Benim sevgilim nasıl? İyi işte ya. İş güç. Yani bilin gibi. Ay hak. <laughs> Nasırdan çektiği kadar, hatta çirkin yaratılmasından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi. Bir reaksiyon verme. Hadi beni bırak, adam ayıp. Murat, biz bir yerde yanlış mı yapıyoruz? Ne alakası var ya? Takılıyoruz işte. Sıkıldın falan mı sen ya? Ya yok da yani ne bileyim hani... Sen sıkıldın, sıkıldın. Mekan kapalı ya, sen darlandın. Bak ne yapalım biliyor musun? Sahil kenarına gidelim, oturalım bir banka, martlara simit. Atmayalım, onu biz kendimiz yiyelim. Akşama kadar cipsi olmaz, açsındır sen. Peki şart mı? Tabii ki değil. Ne yapalım? Gezelim. Hı? Tuzalım. Bak spor yapalım. Spor yapalım. Sen benim spor koçum ol. Tamam bir dakika dur Murat şimdi. Yani benim yapacak bir sürü işim var. İş bakmam lazım, okula gitmem lazım, ders notları falan bir sürü şey var ya. Annem. O zaman şey yapalım biz kalkalım ya. Ya. kalk kalk kalk. Kızdın mı? Ne yapacağım Pınar? Düşüme buz mu basacağım? Allah Allah kızmadım ya. İnsan sevdiğine kızar mı Pınar lütfen? çipsin parasını almaya gidiyor. Oğlum onlar karşı masadan geliyor. Ayıp lan, ayıp. Görmedi ya la. Entegrasyon mu zannetti acaba? Çakıl taşından entegrasyon mu olur Pınar Allah aşkına ya? O masa değil oğlum, arkadaki masa lan.